Merhaba Astroloji Evreni sakinleri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bu video bir duyuru videosu. Evet arkadaşlar, birçoğunuz bana abla neden çekiliş yapmıyorsun diye geliyorsunuz. Çekiliş bana haksız bir rekabet olarak geliyor, öyle düşünüyorum, etik bulmuyorum. Yapanlara saygım sonsuz, hiçbir sıkıntı yok. Hani çok mecbur kalırsak, hani <laughs> kendimizi daha fazla tanıtmak, daha fazla insanı duyurmak istersek belki, hiç sanmıyorum ama belki çekilişe bir sefere mahsus çekiliş yapabilirim. Ama e, dediğim gibi bana etik gelmiyor. Üç kişiyi seçip e, geri kalanı aman sizin ne haliniz varsa görsün, e, bana çok mantıklı ve e, güzel gelmiyor. Şirin gelmiyor. Bundan dolayı e, on dört Şubat'ta yaklaştığı için e, sizlere küçük bir e, kampanya düzenlemeyi düşündüm. Zaten normalde benim fiyatlar e, sitemden de baktıysanız standartların altında. Çünkü piyasayı biliyorum. Çünkü hayatı biliyorum. Ondan dolayı standartların altında tutuyorum o fiyatları. Ama öğrenci kesiminden birçok kardeşimiz, arkadaşımız ricada bulundu. Abla çekiliş yap, kampanya yap diye. Onları da kırmak istemiyorum. Normal olabilir onlar için de, hani pahalı gelmiş olabilir. E, hatta bir tanesi çemkirdi. Abla sen hep şeye bir e, çalışan insanları düşünmüşsün <laughs> falan gibi, böyle yazısından bile anlaşılabiliyor onun o çemkirmesi. Çok tatlıydı, çok şirindi. E, haklılar e, olabilir. E, bundan dolayı da bir e, kampanya başlatmayı düşünüyorum bir süreç içerisinde. on dört Şubat yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında fiyatlarımda bütün e, harita analizleri için bir indirime geçtik. E, bu yirmi sekiz Şubat'tan sonra bir Mart itibariyle de fiyatlarım yine e, w w w nokta astroloji evreni nokta com adresindeki fiyat bilgileri ana bilgilerdir arkadaşlar. Onlar kampanya olmadığı sürece o fiyatlar geçerlidir. Bilginiz olsun. Ee, yeni kampanya fiyatlarını da Instagram sayfamda astroloji evreni nokta com Instagram sayfamda e, öne çıkanlar butonunda e, kampanya fiyat diye bir başlık ekleyeceğim. O başlıktan e, bakıp hangi harita analizini istiyorsanız e, onunla yine bana siteden ulaşıp mesajlarınızı yazabilirsiniz. Birkaç arkadaş da zorlanmış e, bana ulaşırken. E, orada aşağıda kırmızı bir butonumuz var arkadaşlar e, sitemizde. O kırmızı butondan bana normal e, mesajlaşma şeklinde mesajlaşıyoruz, yazışıyoruz. E, karşılıklı konuşuyoruz. Konuştuğumuz çok arkadaşım var ama birkaç arkadaş zorlanmış, e, Olabilir, gayet normal. E, ben de ilk kullanmaya başladığımda siteyi <laughs> o süreçteki e, zaman sürecinde bazı insanlarla mesajlaşırken ben de zorlandım. Onun için gayet normal. Teknoloji, Uranüs, Uranüsyen e, etkiler e, yaşayarak öğreneceğiz. Onun için e, o kırmızı butondan bana ulaşabilirsiniz ve mesajlarınızı e, iletebilirsiniz. Ben de görür görmez hemen sizlere cevap vereceğim. Evet, kampanyamız da böyle. on dört Şubat kampanyası bu. Ee, ama bütün harita analizlerimde bir indirime geçtim. Onda da yani sadece ilişki analizi de indirim yapıyorum gibi ya da işte tek soruda analiz indirimi yapıyorum gibi bir şey yapmayacağım. Ee, hepsi de indirim yapacağım. Sonra başımız ağrımasın. Sonra kimse kızmasın bize, yapmadın demesin. Ee, bütün harita analizleri için indirim yapacağım. on dört Şubat yirmi sekiz Şubat tarihleri arası geçerli olacak. bir Mart itibariyle de sistemdeki ana fiyatlar geçerli olacak. Onunla yine devam edeceğiz yolumuza. Ee, hadi bakalım öğrenciler, öğrenci milletin insanları. En çok da sizi bekliyorum. Goy goy yaptınız bana bol bol. Hadi bakalım. <laughs> Bekliyorum. Evet, hepiniz sevgiyle kalın. Hepinizi kucaklıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.